Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borsanın 8400'e gerçekleştireceği yolculuğu ve fırsat veren benim de bu hafta içerisinde alım yapacağım 6 tane şirketi birlikte incelemeye çalışacağız. Hatırlarsanız borsanın tepeden yıkılmaya başladığı günden itibaren 9400'lerde, 8700'lerde ve 8400'lerde güzel dirençlerimizin, düzeltiyorum desteklerimizin olduğunu ifade etmiştik. 9400'ler gerçekleşti. Akabinde 8700'ler birkaç seferlik gerçekleşti ve şimdi de rotamızda 8400 seviyesi var. Bizler zaten Finans ve Borsa kanalının izleyicileri, takipçileri olarak bu destek seviyelerine borsanın ulaşacağını, neden ulaşacağını, hangi olayla ve hemen hemen hangi zamanlarda ulaşacağını bilerek hareket ediyoruz. Bu yüzden pozisyonumuzu önceden alabildiğimiz için zararlarımız çok çok az seviyelerde kalıyor. Zaten hatırlarsanız bundan sadece 3 gün önce bir video paylaşmıştık. Kötü bilançolar borsayı sata döndürür, 8400 hedefte diye bakın burada sadece 3 gün önce paylaştığımız bir video vardı. 7 saat önce gündemi yorumluyor videosunda da ifade ettiğimiz gibi borsanın bu hafta içerisinde açılışının negatif olacağını, 8700'lere değeceğini, buradan ufak çarpı yapabileceği pullback'lerle ancak trade'in değerlendirilebileceğini ama orta kısa vadede negatif görüntü içerisinde olduğumuzu, uzun vadede pozitif görüntü içerisinde olduğumuzu gündemi yorumluyorun içerisinde ifade etmiştik ki zaten 3 gün öncesinde de direkt hedefte 8400 olduğunu ifade eden bir videoda paylaşmıştık. Bu bağlamda zaten bunları bilerek hareket ettiğimiz için erken pozisyon alabilme ihtimalimiz olduğunu görüyoruz. Şimdi borsa 8400'e giderken karşımıza çıkabilecek minör ve majör olaylara bakacağız. Akabinde de bu hafta içerisinde alım yapacağım, 8400'den daha doğrusu diyelim alım yapacağım 6 tane hisseyi sizlere açıklıyor olacağım. Videoya geçmeden önce sizlerden çok çok önemli ricam bir adet beğeni, bir adet yorum bırakmanızdır. Hala abone değilseniz abone olmanız çok çok değerli. Aynı zamanda Katıl Kasım programını açıkladık. Kasım'da çok ciddi videolar ve 2 tane de canlı yayın var. Bunları da kaçırmamanız sizler için elzem olacaktır. Özellikle piyasaların bozuk olduğu bu dönemlerde biz katıl tarafında ciddi para kazanabiliyoruz. İyi analizler, detaylı analizlerle doğru şirketleri analiz edip yakalayabiliyor ve para kazanabiliyoruz. Bu yüzden katıl tarafında da uzun vadeli duracak şekilde pozisyon almanız çok sağlıklı olacaktır. Aylık olarak gir çık yapmanızı tavsiye etmem. Uzun süre kalmanız ya da hiç katılmamanız daha sağlıklı olacaktır. Çünkü bizim katıl tarafında bir aile yapımız var aslında. Burada uzun vade yol yürümeyi daha mantıklı, daha sağlıklı buluyorum. Size de daha faydalı olacaktır eğer isterseniz. Şimdi gelin birlikte videomuza geçiş sağlayalım. Öncelikle 8400'lerin artık bu borsa düşüşündeki nominal bazlı dip olduğunu düşünüyorum. Buradan hemen hemen 8400'e gitmek için %3,5'luk %3'lük bir düzeltme daha gerçekleşecektir ve 8400'ler bana göre nominal dip seviyeleridir. Reelde düzeltmeler sürebilir ama nominal bazda buraların altında artık kapanışlar beklemiyorum.
Buradaki yükselişin January Effect'le birlikte aslında bize sinyallerini vereceğini düşünüyorum. January Effect dediğimiz şey özellikle global piyasalarda çok ciddi şekilde fiyatlanıyor ve burada global piyasalardan da pozitif etkilenen bir Türk borsası görüyoruz. Yani baktığımızda S&P 500, DAX, UK 100 yukarı doğru hareket ettiğinde borsamızın da default eğilimi yukarı yönlü. Onlar aşağı doğru hareket ettiğinde borsamızın da default eğilimi aşağı yönlü oluyor. Çünkü piyasalar globalde birbiriyle aslında sessiz şekilde haberleşiyorlar. Bizim de bu yüzden mutlaka global piyasaları iyi değerlendirmemiz gerekiyor. January Effect'le birlikte global piyasalardaki yukarı yönlü hareketler Türk borsaları da pozitif etkilenecektir. Aynı zamanda January Effect dediğimizde 4. çeyrek bilançoları gelmiş. Yani yıllık kapanışları görmüş olacağız. Yıllık faaliyet raporlarını görmüş olacağız. Yıllık açıklanan kurul toplantılarının sonuçlarını görmüş olacağız ve en önemlisi de temettü kararlarını birlikte incelemiş olacağız. Bunların beklentisiyle birlikte oluşan bir yükseliş dalgası da yine bizlerle birlikte olacaktır. Fakat bilançolarda düzelme olmadan yerli ya da yabancı yatırımcının iştahlı ve hacimli alım yapmasını bekleyemeyiz, beklememeliyiz. Tabii ki buralardan işte bizlerin yaptığı gibi 8700'den bir kademe atıyoruz. 8400'den bir kademe atıyoruz ve uzun vadeye kendimizi yavaş yavaş antrenman gibi hazırlamaya başlıyoruz. Fakat yatırımcıların iştahlı şekilde alım yapabilmesi, traderların pozisyonlarını tam manasıyla longa çevirebilmesi, yabancı yatırımcının gir çıkla sıcak parayı içeri sokabilmesi için potansiyel, ciddi potansiyeller görülebilmesi gerekiyor. Bunun için de tabii ki iyi bilanço dönemine, düşük faiz dönemine bir hamlenin gerçekleşmesi gerekiyor. Zaten bu yüzden borsada iki adım var diyorum. Birinci adım yeni yılla birlikte, yeni yıla doğru faiz indiriminin söylentileriyle borsadaki yükselişi göreceğiz. Bu birinci adım. Neymiş birinci adım? Yeni yıla doğru borsada faiz indiriminin söylentilerinin beklentileriyle birlikte yükseliş göreceğiz. İkinci adım 2025'in ikinci çeyrek raporlarının gelmesiyle birlikte düzelen bilançoları göreceğiz. Yükselen bilançoları göreceğiz ve iştahlı şekilde alım yapmaya kendimizi biz adapte edeceğiz. Demek ki bir yeni yıla doğru, bir de 2025'in ikinci çeyreğinde yükselişler göreceğiz. Benim asıl beklentim 2025 ikinci çeyreğinde büyüyen bilançoları görerek 2027'ye hareket etmek ve o döneme kadar burada oluşturduğum ucuz portföyleri 2027'ye taşımaktır. Bunun haricindeki iki tane daha minör değişken var. Bunlardan birincisi asgari ücret, İkincisi ABD seçimleri. Fakat bunlar dediğim gibi minör ölçüdeki şeylerdir. Faiz indirimi söylentileri ya da beklentilerinin piyasanın fiyatlamasıyla 2025 ikinci çeyrekte düzelen ve artan bilançoların görülmesi kadar kuvvetli etki yapmayacaktır. Daha haftalık 15 günlük bir etkiyi hem dediğim gibi ABD seçimleri hem de asgari ücret artışı da sağlayacaktır ama bunlar minör ölçüdedir. Şimdi hisselerimize baktığımız zaman bu temel kısmı anladık. 6 tane hissemiz var. Zaten bildiğimiz hisseler. Zaten bunlar güzel, uzun vadede bizi taşıyabilecek hisseler. 2025 ikinci çeyrek akabinde de 2027'ye gönül rahatlığıyla gidebileceğimiz hisseler ama kısa kısa değinmekte fayda var. Özellikle destek noktalarına değineceğiz. İlk şirketimizde Vesbe'yi görüyoruz. Vesbe'nin kötü gelen bilançosuna rağmen Üçüncü çeyrek bilançosunun iyi olmamasına rağmen fiyatını aşağı yönlü revize etmesi ve 16 lira 30 kuruşlara gelmesiyle birlikte bir kademe alım yapacağız. Yani burada baktığımız zaman hemen hemen şu an %2,5-3'lük bir düzeltmeyle daha 16 lira 30 kuruşların altına geldiğinde Vesbe'de bir kademe alım yapacağız. Çünkü Vesbe'de Avrupa'ya satışların, ihracatın artmaya başlamasıyla patlak ve çok hızlı büyüyen bilançolar göreceğiz. Özellikle 2025 ikinci çeyrekten bahsediyorsak 2025 ikinci çeyrekte en rekor bilançoları Vesbe'de göreceğiz. O zaman bugün düşük bilanço varken, bunu da negatif fiyatlandıyken ve ucuzlamışken ben burada alımlarımı yapar. 2025 ikinci çeyrekte de iyi bilançolar geldiğinde kar realizasyonu yapmaya başlarım. İkinci şirketimde Astor'u görüyorum. Astor 2024'ün ilk çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek bilançolarında pozitif harekete devam ediyor. Yani yapı, piyasa, konjonktür Astor'u ne kadar negatif fiyatlarsa fiyatlasın, Astor büyümeye, kar artışı yapmaya devam ediyor. O zaman ben burada 72 liralara kendime hedef koyarım. Şu an baktığımızda bir tık yüksek, yani %10'luk bir düzeltme yapması gerekiyor ama bu düzeltmelere ulaşabilirse 72 liralar seviyesinden Astor'u alırım ve uzun vadeli taşımaya devam ederim. Üçüncü şirketime geldiğimde Doğaş'ı, Doğuş Otomotiv'i görüyorum. Doğuş Otomotiv ile ilgili çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Doğuş Otomotiv bugün bedava seviyede. Doğuş Otomotiv'in sadece bakacağımız nokta artık değerlemesi ve çarpanlarıdır. Dış piyasadan kopmuş durumda. Doğuş Otomotiv'in sadece kendi içindeki Doğuş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı bile artık bu değerlemeleri rahat rahat taşıyabiliyor. Bugün 0.93 piyasa değeri, defter değeri 2.20 FD FAVÖK, 2.63 FK oranı varsa ki bugünkü düzeltmesiyle birlikte bu oranlar revize edildiğinde 2.5'un altında bir FK ortaya çıkacak. Artık buralar Doğuş Otomotiv için bedava bedava bedavadır. Yapacak başka bir şey yok. Artık ne oldu? Bir ara Bitcoin'de söylediğimiz gibi manipülasyonla, spekülasyonla, hacim girişiyle hareket edecek Doğuş Otomotiv. Çünkü bugün çarpanlar ve değerlemeler tam olarak ucuz noktada. Bir sonraki dördüncü şirketimizde Türk Hava Yolları'nı göreceğiz. Türk Hava Yolları'nda da bizim isteğimiz neydi? Fiyatının düzeltmesiydi. Bugün zaten fiyat düzeltmelerini sağladı. 267 liralarda ben artık Türk Hava Yolları'ndan bir kademe alım yaparım. Aşağıda bir kadememi 255 liralara doğru da çekerim. Türk Hava Yolları'nda da 3. çeyrekte iyi gelecek bilanço beklentim var. Sadece bu kadar. 5. hisseme geçtiğimde burada Aselsan'ı göreceğim. Aselsan'ı benim tercih etme nedenim bir, düzeltme yapması gerekiyor. Bakın Aselsan düzeltme yapmadan alım yapmam çok net. Çünkü baktığımız zaman Ekim'in ortasından itibaren dipten tepeye %15 getirdi. Böyle bir endeks yükselişi falan asla yokken bu düzeltmeleri gerçekleştirmeden bu yükselişten sonra ben fiyatlanmam. Ama %7-8 civarında bir düzeltmeyle 58,5 liralar ve 56 liralar benim iki kadememdir Aselsan'da. Bu seviyelere gelirse alırım. Çünkü Aselsan'da büyüme var, yatırım var, yeni iş ilişkisi var, globale açılma var, teknoloji var, inovasyon var. Aselsan kendine çığır atlatabilecek bütün yönetimsel farkındalıkları sağlıyor ve ciddi anlamda da büyüyebiliyor. Yeni gelen bilançosu da gayet iyi seviyede.
Üçüncü çeyrek bilançolarının en iyilerinden bir tanesi. Çok iyi bir bilanço olmasına rağmen kötü gelen bilançolar ağırlıklı olduğu için hafif iyimser bir bilançoyu çok iyi bilanço saymaya başlıyoruz. Çünkü piyasa bunu bize gösteriyor. Bu yüzden ben Aselsan'ın düzeltme yaptığı anda alım yapılabilecek uygun şirketlerden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü uzun vadesi iyi, çünkü inovatif tarafa çok ciddi dönüş sağladı. Son şirketime geldiğimde biraz da ufak ölçekli gıda emtiyasını da tutabilecek ve çok ucuz şirketlerden biri olan Petun'u görüyoruz. Petun'da da ben bu gap boşluğunu ödemem. Yani ben bilinçli bir yatırımcıysam bana bu gap boşluğunu kimse ödetemez. Aynı bir alışveriş yaparken pazarlık yapmaya benzer. Ya buradan hisse 9,5 liralar seviyesinden pat diye bir anda bu gap boşluğuyla 10 liraların üzerine çıktıysa ben bu gap boşluğunu bana en azından geri vermeden alım yapmam. O yüzden 9 lira 70 kuruşlar ve altında, hatta 9,5 liralar seviyesinde Petun'da kademelenmeye başlarım. Petun'a baktığımız zaman neyi görüyoruz? Bilanço yapısının bozuk olmadığını, satışlarını bir önceki çeyreğe göre arttırmış, FAVÖK'ünü arttırmış, net karını zarardan kâra geçirmiş, 0,50 piyasa değeri defter değeriyle işlem görüyor. Yani şirketin piyasa değeri 3 milyar, şirketin 6 milyar sadece öz kaynağı var. 4 FK 7 FD FAVÖK'le hareket ediyor ve gıda emtiyası tarafında işlem görüyor. O zaman ben Petun şu aradaki gap boşluğunu da verirse mutlaka 8400 endekse doğru gittiğimde bir kademe Petun'u da portföyümün içerisine eklerim. Ve bu 6 hissenin 2025 ikinci çeyrek 2027 yıllarında neler kazandırdığını da birlikte zaten görüyor olacağız. Önemli olan konjektürü ve makroekonomiyi doğru okumak, bilinçli alım yapmak, değerleme ve çarpanlar üzerinden alım yapmak ve sebat ederek bunları uzun vade tutmaktır. Bunları sağladığımız sürece 8400'e giden borsada biz zararlı değil uzun vadede karlı çıkarız. Bu bilinçle hareket ettiğimiz sürece. Videomuzun sonuna gelirken sizlere tekrar hatırlatmak istediğim kısım, Kasım ayındaki katıl programında oldukça yoğun ve kaliteli içeriklerin olduğu ve girmek istiyorsanız da şimdiden yerinizi alıp 1 sene, 2 sene, 3 sene bizimle katıl tarafında hareket etmenizin sizlere çok ciddi fayda sağlayacağını hatırlatmak isterim. Bir adet beğeni, bir adet yorum atmayı ve abone değilseniz de abone olmayı unutmadıysanız çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.